Buna göre de bir ilgi farkı oluyor tabii. İki hafta önce babam beni aradı. Doğum günümü kutladı. Benim doğum günüm Ekim'de. Sevinebiliyorum en azından kutladı diye. Hani bunu yapan adam ablamın doğum gününü, mezuniyet gününü, T C kimlik numarasını, her şeyini biliyor. Yine de ben seviniyorum. Bunun çekişmesini çok yaşadım ablamla, ilgi farkını. Ablam beni çok döverdi. Ee, Tekvando'ya yazıldı bir ara, kara kuşak oldu. Hiç kimse sormadı o kuşağı nasıl elde etti. Kuşak karardıkça ben morardım. Üstümde garip garip teknikler geliştirdi. Bir ara bölge şampiyonu oldu bir turnuvaya katılıp. Millet geldi beni tebrik etti. Ya ben, ablam sağ olsun çocukluğumun bir dönemini avatar olarak geçirdim zaten. Her yerim mavi, aynı tonda bir de. Bir ara isyan ettim. Ulan madem bu dayağı yiyorum bari kendimi savunabileyim. Çünkü tecrübeli dayakçıyla normal dayakçının arasında çok fark var. Sokakta yediğin dayakta adam üç tane vuruyor, yoruluyor, gidiyor. Bu on beş dakika düz gidiyor. Bir şey yapmam lazım. Ben de tekvandoya yazıldım. Bari savunayım, hasarımı azaltayım diye. Salak gibi gittim aynı kursa yazıldım. Bir de orada dövdüm. <laughs> Tabii bir zaman sonra işi fanteziye çevirdi diye düşünüyorum. Tekvando bile olsa hortumlu adam dövmek diye bir şey yok. <laughs>